Hak sahipleri çözüm bekliyor. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde İlk Evim Arsa projesine başvuran hak sahipleri, tahsis edilen alanın yapılaşmaya uygun olmadığını belirterek çözüm bulunmasını istiyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından evi olmayan vatandaşların ev sahibi olması amacıyla başlatılan İlk Evim Arsa projesinde çalışmalar sürüyor. Siverek ilçesinde gecekondu önleme bölgesi olarak belirlenen alan hak sahiplerinin tepkisine neden oldu. Tahsis edilen alanda yoğun hayvancılık faaliyetlerinin olduğunu öne süren hak sahipleri alanda onlarca ahırın olduğunu dile getirdi. Sosyal konut alanlarının yapılırken çevresel şartların göz önünde bulundurulmadığını iddia eden hak sahipleri, olumsuz görüşlerin dikkate alınarak mevcut yerin iptal edilerek yeni yer tahsisi yapılmasını istiyor. Siverek Kuyumcular Derneği Başkanı Ahmet Kuyanay bu konuda kendilerine çok sayıda hak sahibinin başvurduğunu dile getirdi. Hak sahiplerinin CİMER kanalı ile şikayetlerini bakanlığa ulaştırdığını aktaran Kuyanay, hak sahiplerinden imza toplayarak ilgililere ulaştıracaklarını söyledi. Kuyanay, hak sahiplerinin WhatsApp uygulamasında Siverek İlk Evim Arsa TOKİ grubunda bir araya geldiklerini aktardı.